Yemyeşil ağaçların taş evleri sakladığı, saatlerin akrep ve yelkovanın iş yavaşlatma eylemi yaptığı, insanların alfabesinin huzurla başladığı Hatay'ın Vakıflı Köyü, Türkiye'nin tek Ermeni köyü. 135 kişinin yaşadığı köyün tüm nüfusu Ermeni vatandaşlardan oluşuyor. Bu nüfus her geçen gün azalıyor.
Տառնենք իսկ վարմեսին հայ, իսկ գողեմ, գփիդենք, գտիտենք առնիս կուրտաս։ Հա,
Köyün geleceğinin tehlike altında olduğunu fark eden Vakıflı Köyü kadınları köye bir hayat katabilmek için 2002 yılında köydeki kilisenin kadınlar kolu olarak bir araya geliyorlar. Amaçları kiliseyi ziyarete gelen turistlere kendi ürettikleri doğal gıdaları satarak bir gelir kaynağı yaratmak.
Teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Biz kadın kolları doğallıktan yanayız. Çocuklarımızın geleceğini düşünmek zorundayız. Türkiye'nin ilk organik tarım yapan köyüyüz efendim.
Kadınların bu başarılı çalışması zamanla köyün erkeklerine de örnek oluyor. 2004 yılında Vakıflı Köyü Kooperatifi kuruluyor. Köye ilham veren kadınlar da kooperatifin kadın kolu olarak çalışmaya başlıyorlar. Vakıflı Köyü Kooperatifi kadın kolları 5 kadınla çıktıkları yolda bugün 27 kadına ulaşmış durumdalar. Evlerinde hazırladıkları reçelleri, likörleri, nar ekşilerini hem kilisenin bahçesinde hem de İstanbul Kurtuluş'taki küçük bir dükkanda tüketicilerin beğenisine sunuyorlar.
Bu köyde biz erkeklerimizden biraz daha bir adım daha önde yürüyoruz. Burada en güzel noktamız bizi bugünlere getiren birlikteliğimiz. Bir çatı altında. Likörler üretiyoruz. Farklı farklı likörler. Konsantre meyve suları üretiyoruz. Nar ekşimiz var. Defne sabunu evlerde yapılıyor. Defne yağımız var. Defne yağı olmayan yerde zaten defne sabunu olmaz. Zeytinimiz var. Zeytin olan yerde zeytinyağı mutlaka vardır. Zeytinyağları üretiyoruz.
Vakıflı Köyü kadınları tüm bu üretimi para kazanmak için değil, köylerinin geleceğini kazanmak için yapıyorlar. Türkiye'nin tek Ermeni köyünün göçlerle birlikte yok olmaması için emeklerini, bilgilerini ortaya koyuyorlar.
Köyümüzü ayakta tutuyoruz. Buradaki sattığımız her ürünün bir şişe likör veya bir şişe şurup sattığımız zaman bunun %80'ini biz alırken %20'si kooperatifimize, köyümüze aktarılıyor. Bu köy bizim geleceğimizdi. Bizim çocuklarımız demekti. Çocuklarımızın geleceği için, bu köy için biz anneler, kadın kollarından çok önce anneyiz. Biz anneler olarak bu konuda çalışmalarımız var. Yaptığımız her üründe çocuklarımıza bu köyün geleceğine katkı sağlıyoruz. Buna inanıyorum.
Vakıflı Köyü Kooperatifi Kadınlar Kolu köylerinde zamanın akışını tersine çevirdi. Kimsenin bir gelecek görmediği o köyde onlar çocuklarının geleceğini gördüler. İlham verdikleri dayanışma ruhuyla hem köylerinin hem de kendilerinin yarınlarında koskocaman bir fark yarattılar.